Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Diyarbakırlı hemşehrilerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme olan aşk ve muhabbetinizi siz değerli hemşehrilerim her zaman gösterdiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir elinde kılıç, bir elinde Kur'an ile cihad etmiştir. Kılıç ile şerri def etmiş, Kur'an ile de hayrı celp etmiştir. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çirkin hasletlerin, adetlerin yerine adalet, şefkat, merhamet ve kardeşlik gibi yüksek seciyeleri yeşertti. Başta Gazze olmak üzere bölgemizde ve bütün İslam coğrafyalarında ümmetin içerisinde bulunduğu durum bizlere bir kez daha Resulullah'ın önderliğine ne kadar ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Bugün Gazze'de mücahitler de Peygamber Efendimizin bizlere miras bıraktığı Mescid-i Aksa'yı korumak için cihat ediyorlar. Biz de Peygamberin mirası için cihat eden kardeşlerimizi yalnız bırakmadan desteklerimizi aksatmayalım. İnsanlığın sorunlarının üst üste yıkılarak neredeyse çözülmez hal aldığı günümüzde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme her zamankinden daha fazla muhtacız. Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından bu pazar günü Nevroz Park miting alanında Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifleri münasebetiyle düzenlenecek olan Cihat Önderi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adlı mevlüt etkinliğine Diyarbakırlı tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Bizler de il ve ilçe teşkilatlarımız ile birlikte yediden yetmişe yirmi sekiz Nisan Pazar günü elimizde tevhid bayrakları, dilimizde tekbir ve selavatlarla Nevroz Park miting alanında hep birlikte bu kutlu sevdayı haykıracağız.